Evet sevgili dostlarım, güzel insanlar. Hasrete dair güzellemeler dedik ve hemen bu ikinci videoya konu olacak şekilde size bir soru sormak istiyorum. Sizce hasretini çekmeye değer, özlenmeye değer en kıymetli şey, en kıymetli olan nedir diye soruyorum size. Bunun cevabını sizler mutlaka kendinizce, kendi anlayışınız çerçevesinde vereceksiniz. Ben müsaadenizle kendimdeki en kıymetli hasreti sizlerle paylaşmak istiyorum. O da kendime duyduğum özlem, kendi hakikatime duyduğum özlem, kendimi gerçekleştirmek üzere duyduğum özlem ve beni ben yapan çabanın biricik temeli. Kendini özlemek, kendi asli varlığını özlemek, onun güzelliğini görmek üzere, onun güzelliğini yaşamak üzere bir çabaya girişmek. İşte benim bütün hayatımın anlamı, hayatıma değer katan yegane gaye bu. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Çoğu diyebilir, şiirlerde var, şarkılarda var. Ben hiç kendimden ayrı düşemiyorum ki. Nerede kendime hasret kalacağım? İstesem de kendimden ayrılamıyorum ki diyoruz, değil mi bazen? Öyle hissediyoruz. Oysa bu bir yanılgı. Çünkü biz kendimizle hiçbir araya gelmedik ki. Hiç kendimizle gerçek anlamda kendi hakikatimizle buluşmadık ki. Buluşsak bizler bugünkü halimizdeki varlıklardan çok daha farklı, çok daha yüksek şuurda varlıklar olurduk. Pek çok dertlerimiz bitmiş olurdu. Bizler hala arayan, kendi varlığına bir türlü kavuşamamış olan, ayrılıkta olan varlıklarız. Şöyle düşünün, İnsanoğlunun ilk meydana geldiği yer, yani Adem Aleyhisselam'ın ilk varlığa geldiği yer cennetti, değil mi? Fakat o cennetten dünyaya ayrılığa düştü ve onun tekrar cennete dönüşü ancak şuurlanmasıyla, yani cennetteyken farkına varmadığı o güzellikleri, o yüksek idraki kavrayabilir, çabayla kavrayabilir hale gelmesi şartıyla ve bu cezayla cennetten yeryüzüne düştü. Düştü.
Yani bir çeşit düşmek tabii aşağı yönlü yapılan bir hareket olduğuna göre aslında irtifa kaybetti varlığında. Dolayısıyla işte o günden bugüne insanoğlunun çabası hala cennetine kavuşmak. Cennetine, yani kendi biricik asli varlığına kavuşmak. Onun için bütün çaba, bütün gayret bu. Ben hiç kendimden ayrı düşemiyorum ki, düşmüyorum ki, kendimden ayrı olamam demek sadece kimin harcı biliyor musunuz? Kamil insanların, kamil bilinçlerin ferdiyete mazhar olmuş o biricik insan sıfatına layık, yüksek şuurlu, şuurlu varlıkların harcı. Ancak onlar bunu söyleyebilirler ve bu gerçek bir söylem olur. Onlar kendilerinden ayrı düşemezler. Çünkü artık tam da olmaları gereken, bulunmaları gereken, yaratılışlarının emeli olan yerdedirler. Onlar için artık ayrılık, gayrılık, gam ve keder yoktur. Ama bizler için hala, arayışta olanlar için hala bir çaba ve büyük bir irade koyma durumu geçerli. Bir de tabii kendinden ayrı olmadığını, kendiyle olan hasretini bilmeyenler var. Öyle olduğunu zannedenler var. Kendiyle bir olduğunu zannedenler var. Hatta kendinin hala farkında olmayan bile var. Varlık durumunu, varlığa neden geldiğini, ne sebeple burayı işgal ettiğini, burada şekillendiğini hiç düşünmemiş, hiç bu soruyu kendine sormamış olanlar var. İşte onlar için de diliyorum ki kendilerini özledikleri bir zaman olsun, olsun ki kendi varlıklarına kavuşacakları, o değerli çabaya, bu hasreti yaşayacakları ve bu hasretle gözyaşı dökerek, kıvranarak, yerine göre çabalayarak, uzun bir yol yürümeyi göze alarak geçirecekleri bir zamanın da eşiğine gelmiş olsunlar inşallah. Çünkü bu değerli, bu insan olmanın aslında en asli gereği. Ve İsmail Emre diyor ki, o güzel insan, kamil insan, zamanında toprağa düşen tohumu toprak zaptedemez. Yani zamanı gelmişse, zaman nedir? Bu tesadüfi bir şey değil. Bu senin arar durumda olman, senin aradığının seni çağırmasıyla mümkündür ancak, öyle değil mi? Ve o çağrı her daim olduğuna göre biz Aramaya başladık dediğimiz noktada aslında o çağrıyı kendimizin hakiki sesini duyarak bir yola revan oluyoruz. İşte bu zaman, bu doğru zaman. Bu doğru zaman ve bu zamanda toprağa düşen tohumu toprak zaptedemez. Yani onun artık gelişmesine hiçbir surette, hiçbir şey engel olamaz. Bu başarılamaz. Tohum da toprağa düştü. Toprağa düştü. Şimdi onun çabalama zamanı. Tohum da kendi benliğinden geçmedikçe yeryüzüne çıkamaz. Yani bu buluşmanın bir bedeli var. O da ne? Tohumun tohumluğunu bilip, neye gebe olduğunu bilip, kendisinden neyin sadir olacağını bilip, kendi varlığından vazgeçmeye gönüllü olması. İşte buna karar verdiği an ve bunu göze aldığı an, o da artık yeryüzüne çıkmak üzere harekete geçecek demektir. Tohum şeklinden, kendini muhafaza arzusundan ve emelinden vazgeçtikten sonra potansiyeli olan o koca koca ağaçları meydana getirir. Şeklinden, kendini muhafaza arzusundan ve emelinden. Yani şekli olan her türlü, dışarıya ait olan her türlü zandan, kendi korunaklı dünyasından, kabuğundan vazgeçtikten sonra, emellerinden kurtulduk, tohum emelinden kurtulduktan sonra koca koca ağaçları meydana getirmek üzere hareketi başlar ve asıl ulaşacağı menzile doğru işte şimdi yol almaya başlamıştır. Biz de, yani biz insanoğlu da biliyorum, ben yapıyorum dediğimiz için bizi muhit olan, çevreleyen, etrafımızı saran kudreti bir türlü meydana çıkaramıyoruz. Çünkü kendimizden zannediyoruz. Kendimize mal ediyoruz. Benim, ben yaptım, bu benim diyoruz. Bir türlü bu benlik durumundan kurtulamıyoruz. Benliği aslına bir türlü emanet edemiyoruz, bırakamıyoruz. Öyle bir kanun ki biz benim derken Diye duralım. O kudret çekilip gidiyor ve biz ortada <laughs> o acizliğimizle kala kalıyoruz. Ve işte bu durumdaki insan kendine, yani kendi olacağı, dönüşeceği potansiyele, o en yüksek emeline gene kendisi hail oluyor. Yani gene bu emelin önünde en büyük perde ve engel gene kendisi oluyor. Evet, işte böyle bir aslında değişik bir yapı. Arayan, aranan, aranan, arayan aslında ve her ikisi de birbirinin içinde. Tohum ağaçta, ağaç o küçücük tohumda. Tohum, tohumluğundan vazgeçmedikçe o büyük ormanları yapacak ulu ağaçlar sınıfına bir türlü katılamıyor. Galiba bu bir handikap, insanoğlunun çözmesi gereken büyük bir bulmaca gibi görünüyor. İşte bütün bunların temelinde en temel dürtü bu hasret duygusu. Neye hasret? Kendine hasret. Yönü dışarıya olanın kendini özlemeye çok da imkanı olmaz, olamaz. Çünkü algısını devamlı meşgul edecek dışarıda pek çok caydırıcı vardır. Pek çok ilgi çekici oyuncak vardır. Oysa bu içe doğru yapılan, içe yönlü bir hareket ve bu hareketi yapanlar için kendinden kendine bir dönüş hareketi, bir kavuşma çabası başlayıp bu kutlu menzile inşallah bu çabayı gösterenlerin ulaşması mümkün olmakta. İşte onun için diyorum ki en değerli aramak, en değerli hasret kişinin kendisine karşı duyduğu hasret, kendine duyduğu özlemdir. Ayrılıkta olmaktan birlik içinde, birin içinde var olmaya, yani birlikten bütünlüğe geçmeye karşı gösterdiği çaba ve bunun için bütün yaptığı faaliyetler ve uğraşlardır diyorum. Evet güzel dostlarım, sizleri seviyorum. Sevgimle ve saygımla birlikte ve bütünlükle diyerek bugünkü videoyu kapatıyorum. Hürmetle kalınız efendim.